Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Kargo Simülatör 2021 oynayacağız. Şu anda ama benim kargo yüküm boş. Niye derseniz ablam hadi şaka şaka. Ben kargo yükümü Bodrum'dan Dorse'ye aldım. Kargo şirketi bana şey dedi. Gel buraya şu yükü getir. Biz doğru bir şey getiriyor dedi. Ama ben mi götüreceğim dedi. Yok sen götürmeyeceksin dedi. Senin işin bitti dedi. Biz sana maaşını vereceğiz dedi. Tamam abi geliyorum dedim. Gidiyoruz. Şu anda Menderes'teyiz. Menderes'te. Kargo bırakma yerine gideceğiz. Oğlum Menderes'in merkezi de güzelmiş ha. Değil mi? Ben buradan bir tane merkez alayım. Hadi geç geç. Sana kim ehliyet verdi ya? Baba şimdi fren yaptı, frene olsun. <coughs> Dur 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 dur, tamam dur. Az vites. Bak şu güzel durdu. Yeşille. Arkadaşlar ben kırmızı yanınca seviniyorum. Niye söyleyeyim? Şöyle her şeyi bırakıyorum, birazcık kahve bulamıyorum. Arkadaşlar serimiz büyük ihtimal çok sevildi. İzzet'le serimiz gerçekten çok sevildi büyük ihtimal. Ve ben de çok seviyorum. İzzet'i de seviyoruz. İzzet'i de özleyenler var. Bakalım İzzet'e diyeceğim, seni çok özlediler diyeceğim pazar günü. İzzet şu anda yanımda değil. İzzet köyde, biz köyde çekiyoruz videoyu. Yani birazcık atamasam da olur. Nasıl çekiyorsunuz derken internet var. O zaman atabilirim. Ama arkadaşlar lütfen izleyin ya. Lütfen. Arkadaşlar hedefimiz 200. İnşallah 200'e varırız. Kuzenim 500 lira 400 lira gidiyor. Biz kaldık. Vallahi kaldık. Niye sevmiyorsunuz ya? Benim abone bir şeyim gidiyor. Saman var lan, saman var lan, saman var lan. Kolay gelsin. 90 Vallahi otomatik. Dur. Bir bitmedin ya. Bir bitmedin ya. Yüksek mi?
Boşalttı. Hadi arkadaşlar gidelim. Taşa boşa döndürdün. Lanet olsun sana. Ey zalim felek ömrümün çarkını. Taşa döndürdün. Şimdi önümde araba olmasa geçerdim ama geçemiyorum. Ya şu kargoları modifiye etsene bak, şu da kargo. Kargo modifiye etsene bak, arkamızdaki de kargo. Hayır, modifiye etsiniz. Bum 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 bum. Çok güzel olmaz mı? Hadi geç amına kodumun geç. Piç. Ha, şuradan dönelim. Arkadaşlar ben bugün satın alıyorum. Satın. Ama garaj alımı yapılacak. Onaylıyor musunuz? Hadi onayla. Menderes yeni garaj satın aldı. Bravo. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Yorumlara hayırlı olsun alırım. Tır içinde. Tır ben daha yeni aldım. Evet, giriyorduk. Bum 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 bum. Bakın şimdi arkadaşlar. Biz hangi garaja gideceğiz? Muğla'da ne varmış? Milas'ta ne varmış? Bu garaja gidelim. Aha, gittik lan. Anam.
Güzel çok. Zaten biz de yanlışa gitmişiz. Yanlışa gitmişiz ya. Neyse buraya geldik. Komut fiyatımız, Ford F-Max'imiz var. Of. Vay be. Vay be. Akıl hastası. Seni sileceğim kardeşim, gel lan buraya. Gel hatta. Oy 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 sen ne güzelsin. Manımız. Onu da kullanmayı hayal ediyorum. Çok güzel. Çok güzel lan mal. Mal dedim arkadaşlar. <laughs> Mal dedim. Ağzıma kaçtı. Mal yiyeceğim ve mal dedim. Neyse bunu götürelim. Öğrenelim. Bunu modifiyemizi yapalım. Devam ki. Dur. Evet, alalım. Yolumuz öğren. Hadi bakayım. Geçtim derken yolumu yeniden başa döndürdüm. Arkadaşlar 140'la giden tırız. Tırız mı? Şu anda görüyorsunuz. Lan 170, 140 değil de 170 alakası. Diyorduk. Nereye geldik lan?
Sağa dönün.
Yavaşladık. Arkadaşlar. Şey bu yol gerçekten çok güzel. Diyecek bir şey bulamadım. Ama arkadaşlar gerçekten büyük ihtimal pazartesi günü. Ay pazartesi günü. Burada tatiliniz olsun inşallah. Ben de tatile girdim. Çok şükür bitti. Çok şükür bitti ya. Ondan sonra hayır dinlenin diyor. Ondan sonra ödev veriyor. Biz ne? Biz bakamıyoruz. Benim zeytin. Bak şimdi benim zeytinim var. Ödevim var. Ben hangi bok yapayım ya?
Hayır, benim zeytinim var ya. Anasını. Zeytin yapılacak. Ben ne yapayım? Tamam, geldik. Tamam. Geldik. Benim amacım burasıydı. Ama şimdi beraber modifiye edeceğiz tabii. Arkadaşlar, bu oyun ETS 2'ye çok benziyor. Değil mi? Evet diyenler like butonuna şey yapsın. Şimdi yok, bunu takalım. Şuraya maşallah yazıyorum. Tamam. Aşağı yazı. Poyraz Hafriyat. Tamam. Uf, çok güzel oldu. Ledlerini acaba nasıl takıyor? Oy! Beyaz turuncu mu taksak, beyaz mı taksak? Beyaz turuncu taksak. Bu en önerilenlerden. Bitti lan. Bitti, bitti, bitmedi. Çıkabilirim. Hangi takımda olduğunuzu da yazın. Ben bunu kesin paylaşırım. Saf kanapesi. Şimdi egzoz. Yok. Ne oldu daha iyi. Işıklara gelelim. Dur. Aa, dur şunu yaptık. Sıra bunda. Çıkın bye bye, çıkın bye bye bye. Tamam, bitti. Atölyeden çık. Of. Mis mis.
Ya nasıl oldu ya? Daha takımı diyor modifiye etmiştim. Kaza yapalım. Sese bak be. Dalali dalali dalali. Ciki bye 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 ciki bye bye bye. Nine kıtı gay gay. Büyük olmaya geldik. Hayır. Ankara'ya yem gider mi? Kastamonu'na şey gider mi? Kavsa'ya şey gider mi? Saman gider mi? Aa. Selçuk. Hocam ya. Hocam. Boş bir şey mi? Ben taşıyayım. Benim internet taşımak istiyorum. Bu bize az daha yeter. Dışarıda da yağmur var. Bugün dışarıda yemek yiyecektik. Şeyde kalmadık. <clears throat> Arkadaşlar bir videomuzun daha anam yapamıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geliriz. Nereye girdik? Hani ya?
Bu videomuzun daha sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan like butonuna <laughs> tekme tekme değil. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen aranızda görüyorum. Abone olup abone olmayıp izleyenler var. Lütfen istemiyorum. İzlemeyin. Sadece abone olanlar izlesin değil mi arkadaşlar? Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Pazar günü video geliyor, unutmayın.